on bir x eksi on yedi küçük eşit on altı eşitsizliğini sağlayan en büyük tam sayı değeri kaçtır? Bu soruyu sana iki farklı şekilde anlatacağım. Şöyle bir ikiye ayırdım ilk önce alanımı. Yazıyorum. on bir x eksi on yedi küçük eşit on altı. Evet. Şimdi x'i yalnız bırakmak için ilerliyoruz her zaman böyle sorularda. Ne yapıyorum? Burada eksi on yedi gördüm. Demek ki on yedi eklersem ben her iki tarafa da bu on yediyi ortadan kaldırabilirim. Yani ne olur o zaman? on bir x küçük eşit otuz üç diyebilirim. X'i yalnız bırakmak için uğraşıyorum hala. Bu kez ne yapacağım? on bir gördüm x'in yanında. Her iki tarafı da on bire bölerek ilerleyeceğim. Ne oldu yani sonucum? Bu on birler sadeleşirse buradan da otuz üç ve on bir sadeleştiğinde bir ve üç olur. Yani x küçük eşittir üç olduğunu görüyorum. X üçe eşit ya da üçten küçük olacak. Yani en büyük tam sayı değerinin üç olduğunu söyleyebiliriz. Peki diğer yol nedir hocam? Hemen onu da yapalım. Yazıyorum. on bir x eksi on yedi küçük eşit on altı. Şimdi eksi on yediyi gördüm. Eksi on yediyi karşıya artı olarak gönderiyorum. Yine amacım x'i yalnız bırakmak. Ne diyorum? on bir x küçük eşit on altı artı on yedi oldu bu kez. Düzenliyorum ifademi. on bir x küçük eşit otuz üç. Ve yine x'i yalnız bırakmak için çalışıyorum. Çarpı on bir gördüm. Buradan çarpı on biri de karşıya bölü on bir olarak atarsam x küçük eşittir otuz üç bölü on bir. Yine sadeleştirmemi yapıyorum. Buradan da x küçük eşittir üç sonucuna tekrar ulaşıyorum.